Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyidirsiniz. Ben bugün hatta bunu bekliyordum arkadaşlar ama demin bir baktım zil çaldı. Temu'dan geldi. Ulan sanki şeyden sipariş veriyorum da ne bileyim yani bayağı uzun sürdü yani. Şöyle geldi. İşte bunu şeye koyacağım. Mutfağıma koyacağım. Ben böyle şeyleri kullanmasını seviyorum. Her zaman da alıyorum ama kötüleştim mi atıyorum. Aman defet git kız, şey ucuz ucuz al. Ondan sonra kötüleştim mi at gitsin. Yani böyle yani. Böyle aa bakın böyle ya şimdi. Şimdi böyle yapınca üstüne su dökülüyor. Döküldü mü su? Döküldü. Sonra ne yapıyoruz? Bunu çıkarıyoruz, suyunu döküyoruz. Ondan sonra pislenince yıkıyoruz veyahut da makineye atıyoruz. Tabii ki bununla yıkıyoruz. Güzel kız, böyle siyah miyah, güzel yani. Ama evimde hiç piril kalmamış, bir şey kalmamış. Diyorum ki sizle birlikte gidelim Norma'ya piril almaya gidelim. Pirilim kalmamış, bir şeyim kalmamış. Çünkü evleri her yeri temizledim. Mutfağa geçtim. Mutfakta hiçbir şey yapamadım arkadaşlar. Ve size arkadaşlar buradan seslenmek istiyorum. Lütfen gerçekten kanalıma abone olun. Şurada bir tane sinek var, uçuyor. Kanalıma abone olun lütfen. Çünkü bakıyorum en çok da abone olmayan insanlar izliyor. Lütfen aynı kişiler gelip yine izliyor. Hani isim olarak görmüyorum ama toplu yer var. Oradan gözüküyor yani. Lütfen hani dediğim gibi isim falan gözükmüyor arkadaşlar. Tek toplu yerde gözüküyor yani. Lütfen arkadaşlar abone olun. Bana destek verin. Daha çok böyle videolar çekeyim. Daha çok böyle hevese geleyim. Lütfen yani ya. Burada insan bir yani sonuçta bir şey yapıyor. Kamerayı oraya koymak, ondan sonra ayarını yapmak. Onlar da yani zor. Hani diyeceksiniz ki zorsa yapma ama izleyenler de var. Görüyorum abonesiz izliyorsunuz. Niye izliyorsunuz? Ha belki şu vardır. O da olabilir arkadaşlar. Hani hesabınız yoktur. Belki ondan olabilir. Kız benim annem bile o yaştaki kadına hesap açtım. Niye açtım? Çünkü annem örgü şeyleri yapıyordu. Hani örgü kanallarına bakıyordu. Kız dedim anne şu kadına garip değil midir? Günah değil midir? Abone yapsana dedim. Kız dedi ben nasıl abone yapayım dedi. Bilmem ki dedi abone yapmasını. Ben dedim gel hesap açalım dedim sana. Oradan dedim izlediğin kadına buraya aboneye bas. Bak bastın. Hiçbir şey olmadı. Sana kötülük olmadı. Bir şey olmadı yani. Tek aboneye bastın. Yani kadın orada bir çaba veriyor ya. Örgü yapıyor size. Bir şeyler gösteriyor. Olun yani arkadaşlar. Bak mesela geçen yine annem Bir şey izliyordu. Dedi ki kız dedi bak hele ben ona abone miyim? Anne dedim şurada abone yazıyor. Ona dedim abone değilmişsin. Hani birçok kişiye olmuş, o kişiye olmamış. Hemen böyle bastık. Abone olduk. Yani bunda kötü bir şey yok arkadaşlar yani. Anlam veremiyorum kız size. Gerçekten. Ha işte onu diyecektim. Yani hesabınız falan yoksa, çoluğunuz çocuğunuz varsa bir hesap açtırabilirsiniz. Yani onda da kötü bir şey yok. Tek hesap açıyorsunuz. İzlediğiniz kanala abone oluyorsunuz. Lütfen yani lütfen. Lütfen. Bu da nedir kız? Böyle bir bu niye var yani şu uzunlamasına? <clears throat> Neyse ben bunu şimdi uğraşmayacağım. Bu cıvataları açtım ya şimdi bir yere koyarım. Unuturum. Şurada kalsın. Güzel kız güzel. Öyle mi oluyor? Her alım böyle. Yok. Böyle. Aynen böyle böyle. Şöyle. Evet kız. Buraya havlu şeyini koy. Bezini. Buraya sünger koy. Buraya da pirilini falan koy. Çok tatlısın sen. Yerim seni. Haydi gidelim. Bazılarınız konuyu dinlerken yanlış anlıyorsunuz. Bakın arkadaşlar yine söylüyorum. Benim şelozinim tek ne zaman kapalı biliyor musunuz? Size video çektiğimde kapalı. Güneş vurduğu için hani buradan arkadan doğru vurduğu için gözükmediğim için orayı kapatıyorum şelozini. Videoyu kapattıktan sonra da şelozini açıyorum. Folye dediğimse size şimdi göstereceğim. Folye de alttaki kısım folye. O kadar da değil arkadaşlar yani şelozin kapalı, folye kapalı. Kız ben burada yani insan değil miyim yani? <laughs> Nasıl o kadar da kalabilirim yani? O, hiç mi güneş girmeyecek içeri? Tabii ki güneş giriyor. Öyle o kadar da değil arkadaş yani. Şimdi açsam, şelozini açsam video arkadaşlar şelozini açtım mı video çektim mi kötü oluyor. O yüzden indiriyorum yani. Kız yani o kadar da nasıl insan yaşar yani? O kadar da değil arkadaşlar. Hani güneş giriyor içeri yani. Lütfen yani. Neyse gidelim kız. Arkadaşlar geldim. Norma'ya geldim. Şimdilik buradan bakayım. Ay, şunlara bak zıkkım için. Ne yapacağız? Ne alacaktık ki? Kız yerlerini değiştirmişler hep. Allah Allah. Hep buradaydı. Bunlar ne yapmış ya?
Piriller oradaydı. Ama şu anda yok. Aa bakın. Aa burada da var bu şampuanlar. Bunlar çok güzel arkadaşlar. Gerçekten bunu kesinlikle alın arkadaşlar. O kadar güzel yapıyor ki saçınızı. Çok güzel bunlar. Hani buraya geleceğini tahmin etmezdim. Bakın ben ojelerimi buradan alıyorum. DM'den alıyordum. Bir kere dedim buradan alayım nasıldır diye. Güzel yani bu ojeler. Acaba bir tane alsam mı? Ama hangi rengini alsam? Ay, kız var ya benim elimin <laughs> attığı yer niye bozulur ki? Kız. Hı. Hangi rengi alsam kız? Bu da güzel. Değil mi? Bu da güzel. Aslında 10 tane alacaksın. Değişik değişik süreceksin. Hep vardı bende bir sürü de hepsi bitmiş yani. DM'den aldım. Rossmann'dan aldım. Norma'dan aldım. Ama kalmadı pek. Ne? Ah. Kız girsene. Hı. Şunu alayım diyorum ya da bunu mu alayım? Şunu mu şunu mu? Şunu al. Bunu mu alayım? Neyse. Bunu alacağım. Siyah yok mu ya? Siyah da almıştım ben buradan. Yok. Aa. Arkasını da açamayacağım. Neyse şunu alayım. Kız niye sepet almadın? Sepet alsaydım ya. Ben boyaları artık buradan almayacağım ya. Gerçekten Friseurbedarf'tan alacağım. Bunlar hep saç kırıyor. DM'den de alsan, nereden alırsan al saç kırıyor. Hah, piriller de burada. Gel bakalım. Ay şöyle şey alayım da beyaz alayım da siyah kutu aldım ya ona uysun. Böyle koyunca güzel olsun. Değil mi? Yani. Bunlar da ben almıştım. Böyle ağzını açıyorsunuz koku veriyor. Şuraya koydum benimkilerini. Şöyle bakın. Yatak için güzel. Çarşaflar da var. İsteyen varsa.
Şu yastıklar arkadaşlar. Bunlar aslında iyi yani. 13 euroya da iyiler. Şunlardan var 10 euro. Bilmiyorum kullanan oluyor mu? Bunları hiç sevmem. Ay, kız bu nedir ki? Aman hiç sevmem bunları. Şöyle hiçbir şey ben normalden böyle kıyafetler falan almıyorum hiç. Arkadaşlar böyle değerimi bilin. Bakın hepinize çekiyorum. Oturduğunuz yerde izleyin. Lazımsa gelin alın. Bakın 13 euro. Şöyle var. Yastıklar. Bazen konuşamıyorum. Yanımda bazı insanlar oluyor. Yani etrafımda. Aa, şu güzelmiş. Gerçekten bu çok güzel. Hoşuma gitti kız bu. 20 euro. Güzel. Şöyle tencere kapak ağızları. Bence bunlar da iyi. Burası plastik. Burası cam. Eliniz de yanmaz. Şöyle tahtalar. Şey bıçakları falan ayırmak için. Bu da şey lavabonun içine koymak için bence. Uy, temizlemek için. Şöyle çantalar da var eğer alışveriş için kullanmak isterseniz veyahut da bir yere giderken içine koyun, kullanın. Şu da iyi. Geçtim çünkü öteki tarafa biri başka kişiler geldi. Şöyle çocuk kıyafetleri de var. Kaçaymış? 6 euro. Bu 5 euro. Askılar. Arkadaşlar şunlardan burada da var. Ben geçen almıştım ya. Bunlar da iyi böyle. Böyle dolabın içine koyun. Şöyle sıkıştırın yanına. İyidir yani. Allah kız çekilsene. Heh. Şöyle bakın. Küçükleri, büyükleri. Kız şunlar da böyle eski zamanın şeyleri.
Hep böyle plastik. Şöyle. Pek de daha bir şey yok. Kalmadı. Ha, şöyle bakın. Salıncak. Kız konuşamıyorum. Bazen yanımda başka kişiler de bir şeyler bakıyor. Çok da konuşamıyorum yani. Bilmiyorum Norma'dan alıp bir şey giyen var mı bilmiyorum ama ben hiç Norma'dan bir şey almadım yani. Tabii ki vardır güzel kıyafetler aralarında ama ben hiç öyle bir şey almadım yani arkadaşlar. Ha, pijama falan filan öyle şeyler alırım da mesela şu tight evde giymek için güzelmiş mesela. Bakın. Evet, aynen çok güzelmiş kız. Bak, tight'tır. Ne bileyim yani. Hiç almadım. Arkadaşlar Norma'dan geldim, bir şey almadım. Şundan aldım. Aa, bu da çürük çıkmış kız. Allah canını almasın. Neyse kız. İşte bundan aldım dedim. Bu aralar meyve yemiyorum. Artık bilmiyorum bu da yenecek mi yenmeyecek mi. Yani alıyorum alıyorum yenmiyor yani. Ama dedim böyle bir paket alayım. Ondan sonra zaten bunun için gitmiştim tek. Yani evde de hepsi her şey de var. Hiçbir şey de gerekmiyor. Ama bu bitince de olmuyor işte. Tezgahın üstünde temizleyemiyorum yani. Bir tane Pril aldım. Bir tane oje aldım. Bilmiyorum bu nasıl olacak. Deneyeceğim. Güzel mi değil mi diye. Şunu aldım. Ama bunu sonra size söylerim ne için aldığımı. Böyle bazen bir şeyler görünce, illaki çocuk eşyası değil arkadaşlar. Bir şeyler görünce bazen alıyorum. Bunu da oraya koyacağım ve söyleyeceğim sizlere sonradan başka videoda niçin aldığımı diye. Şöyle şunu da aldım. Şunun yanına koymak için. Ben şimdi tezgahımı temizleyeyim. Şunu alacağım. Tezgahımı temizleyeceğim. Bunu da koyacağım yere size göstereceğim. Arkadaşlar bakın şuraya koydum. Pirili buraya koydum. Buraya da böyle bir tane çiçek koydum. Şuraya singeri koydum. Şuraya da bez koydum. Böyle oldu. Ben bunlardan hep alıyorum arkadaşlar. Kullanıyorum yani.
Ama <clears throat> kötülenince atıyorum. Yenisini alıyorum. Böyle ucuza falan alıyorum. Bakın mesela şu 10 euro ama hiç 10 euro gibi de değil yani. Gerçekten çok sağlam, güzel çıktı. Şurasında da bezin suyu varsa suyu akıyor, akacak. Ondan sonra çıkarırsın, temizlersin. Bu kadar yani. Pastadan da bu kadar kaldı. Hepsi bitti yani, yendi. Ama ben şimdi diyorum ki videomu kapatayım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone ve like yaparsanız çok sevinirim.